81 şehrimizden çevrim içi toplantımıza katılan Deva Partisi'nin saygıdeğer il başkanları, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin, Deva Partisi'nin birinci kuruluş yıl dönümü hepimize, tüm ülkemize kutlu olsun, hayırlı olsun. Sevgili yol arkadaşlarım, bugün demokrasi ve atılım için, adalet için, eşitlik için, özgürlük için, refah dolu bir ülke için, yarınlarımız için yola çıkalı tam bir sene oldu. Önce şöyle bir geriye uzanalım, bir hatırlayalım. Biz neden Deva Partisi'ni kurduk? Neydi bizi buna mecbur kılan? Neydi tüm vatandaşlarımızdan yoğun bir taleple büyük ihtiyaç var, ne olur bir şeyler yapın diye bizi bu yolda teşvik eden? Şöyle bir hatırlayalım. Değerli arkadaşlarım, biz Deva Partisi'ni kurduk. Çünkü ülkemiz vatandaşlarımıza yakışmayan bir şekilde yönetiliyordu. Kötü yönetiliyordu. Deva Partisi'ni kurduk çünkü bu kötü gidişe dur diyecek kimse yoktu. Deva Partisi'ni kurduk çünkü ülkemizin yarınlarına gidecek bir yol yoktu. Ve biz yeni bir yol açmaya karar verdik. Klasik muhalefet anlayışının bu kötüye gidişi durduramayacağını görmüştük. Deva Partisi'ni kurduk çünkü mevcut siyasi düzenin tamamından rahatsız olan halkımızın arasındaydık. Halkımızın derdini iyi biliyorduk. Evet, biz Deva Partisi'ni ülkemizin her kesiminden gelen insanlarla birlikte yol yürümek için kurduk. Öteki beriki demeden, ocu bucu ayırmadan, aynı masanın etrafında 84 milyonun tamamının sesi olmak için buluştuk. Deva Partisi, değerli arkadaşlarım, kapatılan bir partinin zaten var olan yapısı üzerine konuşlanmış bir parti değildir. Böyle partiler var biliyorsunuz. Deva Partisi bölünmüş bir partinin kısmen hazır olan yapısı üzerine kurulmuş bir parti de değildir. Böyle partiler de var. Deva Partisi sıfırdan yeni bir kadroyla siyasete ilk defa bu çatı altında giren çok sayıda arkadaşlarımızla ve yepyeni bir teşkilat yapısıyla kurulan bir siyasi partidir. Deva Partisi ülkemizin tümünü kucaklayan, yepyeni bir Türkiye tasavvuruyla yola çıkmış, ilkeleri ve değerleri üzerinde yükselen bir siyasi partidir.
Merkezinde sadece insan ve insan onuru olan bir partidir DEVA Partisi. Değerli arkadaşlarım, zor zamanlardan geçtiğimizi biliyoruz. Tam da zor zamanlardan geçtiğimiz için aslında hep beraber buradayız. Ama biz nasıl yol yürüyeceğimizi de biliyoruz. Biz bu ülkenin hangi yoldan gitmesi gerektiğini iyi biliyoruz. Sevginin, saygının, eşitliğin ve adaletin esas olduğu, hakikatin yolundan bir an bile ayrılmayacağımızı biliyoruz. Hepsinden önemlisi biz bu ülkenin daha iyi bir yönetimi, demokrasiyi, adaleti ve refahı hak ettiğini çok iyi biliyoruz. Bu ülkede yaşayan tek bir insanın dahi adaletsizliği, yoksulluğu, yoksunluğu hak etmediğine inandığımız için buradayız. Biz bu ülkede yaşayan tek bir insanın dahi yalnız kalmaması, geride olmaması için buradayız. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Sünnisiyle, Alevisiyle, inananıyla, inanmayanıyla, genciyle, yaşlısıyla, çalışanıyla, emeklisiyle hep beraberiz. Buradayız, bir aradayız. Biz nerede miyiz? Değerli arkadaşlarım, ara ara hatırlatmak gerekiyor. Bir kere daha konumumuzu hatırlatalım. Biz borcumu ödeyemiyorum diyen, ne yapacağımızı şaşırdık diyen çaresiz esnafımızın yanındayız. Artan maliyetlerle boğuşan, kendi haline terk edilen fedakar çiftçimizin yanındayız. Bunca yıl çalışmasına rağmen yoksulluğa ve haksızlığa mahkum edilen emeklilerimizin yanındayız. Çocuklarının yarınlarından kaygı duyan annelerin, babaların yanındayız. Her gün ölüm korkusuyla yaşayan, çığlığını tüm dünyaya duyurmaya çalışan kadınların yanındayız. Ana dilini konuştuğu için susturulan vatandaşlarımızın yanındayız. İnançlarının gereğini korkusuzca yaşamak isteyen canların yanındayız. Ayrımcılığa uğrayan, kendisini ikinci sınıf hisseden, hor görülen tüm vatandaşlarımızın yanındayız. Senelerce okuyup yazılı sınavlarda yüksek not almasına rağmen mülakatlarda haksızlığa uğrayan gençlerimizin yanındayız. Yargının beraat kararına rağmen hakkı iade edilmeyen, zulme uğrayan binlerce KHK'lının yanındayız. Ölüyoruz diye feryat eden, zor şartlarda çalıştırılan sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Üretim yapan, yatırım yapan, ekonomimize can katan ama yaşadığı sorunları kısık sesle konuşmak zorunda kalan, mülküne el konulma endişesiyle yaşayan sanayicimizin, girişimcimizin, esnafımızın yanındayız.
Yeni nesillere yaşanabilir bir çevre bırakmak için mücadele edenlerin yanındayız. İradesi tanınmayan, kayyumlarla yönetilen, seçimlerde kullandığı oyu gasp edilen vatandaşlarımızın yanındayız. Bizim konumuz budur, koordinatlarımız budur. Nerede olduğumuzu görmek isteyenleri işte bu konuma davet ediyoruz. Kimlerle beraber olduğumuzu merak edenleri vatandaşlarımızın yanına davet ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, sadece bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde DEVA Partisi neleri gerçekleştirdi? Şöyle bir hatırlayalım. Her şeyden önce DEVA Partisi siyasetin dilini değiştirdi. Evet, dilini. Bağıran, küfreden, hakaret edenlere karşı DEVA Partisi nezaketini ve bilgisini konuşturdu. Kavgayla değil, diyalogla, ben bilirim diyerek değil, istişare ve ortak akılla, konuşarak değil, dinleyerek, laf üreterek değil, çalışarak siyaset yapılacağını DEVA Partisi herkese gösterdi. Başka neler yaptı DEVA Partisi? Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin nasıl eritildiğini halkımızla paylaştık. Merkez Bankası'nı nasıl borca batırdıklarını biz anlattık. Ve dedik ki taraflı Cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele verdiler. Merkez Bankamızın tam 130 milyarlık döviz rezervini çarçur ettiler dedik. Adeta kibrit yakıp çaktılar dedik. Ve Türkiye Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin başına bir iş geldiğini sanırım ilk devadan öğrendi. Peki her gün makyajladıkları enflasyon verilerine ne demeli? Rakamları Ayarlama Enstitüsü gerçek enflasyonu açıklamıyor arkadaşlar. Çarşı pazar enflasyonu esnafa sorduğumuzda %30, 40, 50, esnafın satış fiyatı 20, 30, 40 artmış. Türkiye'nin gerçek gündemi budur dedik. Varlık fonunu kapatacağız dedik. Orası kara delik oldu dedik. Doğmamış çocuklarımıza kadar borçlandırdılar dedik. Biz bu ekonomik tabloyu vatandaşlarımıza anlattık, anlattık, anlattık ve ne oldu? Bir gün baktık, akraba bakan yok oldu. Merkez Bankası Başkanı değiştirdi. Ve değerli arkadaşlarım, DEVA Partisi henüz iktidara gelmeden pek çok alanda etkili olmaya başladı. Pek çok alanda bugünkü yönetimi, bugünkü hükümeti bazı işler yapmaya mecbur bıraktı. Bakın, bu rakamları ayarlama enstitüsü var ya, senelerdir vekaleten yönetiliyor dedik. Bir türlü asil atama yapılmıyor dedik. Daha yeni 5 sene sonra ilk kez asaleten atama gerçekleşti. Diyorlar ya, sizden ders alacak değiliz ama bakıyoruz. Bayağı da kopya çekiyorlar. Ders almıyorlar ama epey kopya çekiyorlar. Biz dedik ki ekonominin temeli hukuktur dedik.
Defalarca söyledik, söyledik. Ne yaptılar? Reform yapacağız diye ortaya çıktılar. Kasım'da ekonomi dibe vurunca, kurlar, döviz kurları tavanı görünce birden bütün konuşmalarında hukuk demeye başladılar. Hukuku bu ülkenin ekonomisi dibe vurunca hatırladılar. Ve hukuka uymaya devam ediyorlar. Hukuktan bahsetmeye devam ediyorlar. Hukuk hukuk diyorlar ama uymuyorlar. Sokak sokak gezdik. Bizim gezdiğimiz sokakları izlemeye başladılar. Hatırlayın, Malatya'ya gittik. Ertesi gün Sayın Erdoğan Malatya'da vatandaşımız ne dedi? Eve ekmek parası götüremiyoruz dedi. Ve Sayın Erdoğan ne dedi? Al keyif çayı iç dedi. Bizim Malatya'daki esnaf ziyaretimizden bir gün sonra oldu. Sonra baktık öyle o gün bugündür pek vatandaşla temas yok. Niyesini şöyle bir düşünsün herkes. Kolay mı sokaklara çıkmak? Bizim gibi Türkiye'nin dört bir tarafında rahatça gezmek kolay mı? Herkesin harcı değil. Dış politikanın ekseni kaydı dedik. Hamasetle, korkuyla halkımızı kandırmayın dedik. Birden Şangay Beşlisi dilinden döndü Cumhurbaşkanı ne dedi? Kendimizi Avrupa'da görüyoruz. Geleceğimizi Avrupa Birliği ile kurmayı hedefliyoruz dedi. Bayağı bir U dönüşü. Değerli arkadaşlar, Deva Partisi sağlıkta da seviyeyi belirledi. Biliyorsunuz koronavirüs salgınıyla mücadele etmeyi beceremeyen bugünkü iktidar tüm meslek örgütlerine kapısını kapattı. Hatta ve hatta utanmadan doktorlarımıza hain dediler. Canları pahasına gece gündüz çalışan doktorlarımıza hakaret ettiler. Biz ne yaptık? Türk Tabipler Birliği başta olmak üzere tüm sağlık örgütleriyle görüştük. Bütün sağlık örgütlerini genel merkezinde ağırlayan ilk siyasi parti Deva Partisi oldu. Ne dedik? 15 Kasım 2020 günkü konuşmamızda günde en az 30 bin Covid-19 vakası var ama gizliyorlar dedik. Dünyada ilk 5'teyiz dedik. Onlar makyajlı verileri açıklamaya bir süre daha devam ettiler ama sonunda pes ettiler. 27 Kasım'da açıklama yaptılar. Ne dediler? 29.845 vaka var dediler. Biz 30 bin demişiz. Hemen bir süre sonra gerçek rakamı açıklamak zorunda kaldılar. Ve gerçekten de dünyada ilk 5'te olduğumuz maalesef ortaya çıktı. Maalesef haklı çıktık. Ama değerli arkadaşlar biz hep hakikati söyledik. Hakikatten hiç vazgeçmedik. Geçmeyeceğiz. Ve değerli arkadaşlarım en önemlisi ülkemizin başındaki en büyük problem şu anda taraflı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir dedik. Yönetimdeki zihniyettir bu ülkenin temel sorunu dedik. Güçlendirilmiş parlamenter sistem ve topyekün bir zihniyet değişimi olmadan ülkemiz gerçek bir hukuk devleti olamaz dedik.
Ülkemizin gündemini hızla güçlendirilmiş parlamenter sistemin parametrelerine doğru çevirdik, odakladık. Siyasi partilerle bu konuda ikili bazda diyalog ve istişare sürecini başlattığımızı açıkladık. Bir de dedik ki geçiş dönemini çalışmak zorundayız dedik. Mevcut sistemden parlamenter sisteme nasıl geçeceğiz? Bunu çalışmalıyız dedik. Biz bunları açıkladık. Dönün bakın basın kayıtlarına, basın arşivine. Bizim ikili bazda diyalog sürecini başlatıyoruz dediğimizden tam 4 gün sonra Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki hadi gelin yeni anayasa konuşalım dedi. Biz parlamenter sistemi bu kadar önemli bir gündem olarak ortaya koymasaydık, muhalefet partileriyle beraber ikili süreçlerle bu işi başlıyoruz, çalışacağız, Türkiye bunu hak ediyor demeseydik, acaba yeni anayasa akıllarına gelir miydi? Ben şüphe ederim doğrusu. Tabii yeni anayasa deyip duruyorlar ama içi boş. Ortaklar ayrı ayrı konuşuyor. Yeni anayasadan herkes başka başka şeyler anlıyor. Göreceğiz ne yapacaklar. Ama bizim kafamız net. Biz hızlı bir şekilde mevcut sistemin parlamenter sisteme dönüştürülmesiyle ilgili anayasa değişikliklerinin yapılması gerektiğine inanıyoruz. Evet arkadaşlar, esnafımıza yapılması gereken desteklerden süt üreticisine varana dek, kadın politikalarından eğitime varana dek somut çalışmalarımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Yepyeni bir siyaset kültürünü biz burada inşa ediyoruz. Sadece eleştiren, sadece şikayet eden muhalefet değil, sorunları çözmek için çalışan, çözüm üreten, öneri üreten bir muhalefet nasıl olur? Bunu gösteriyoruz. Yepyeni bir siyasi dil inşa ediyoruz. Ben onunla konuşmam, bunun elini sıkmam, şunun masasına oturmam demiyoruz. Çünkü biz kutuplaştırarak, ötekileştirilerek yapılan bir siyasetin bu ülkeye zerre kadar fayda getirmeyeceğine inanıyoruz. Ülkemizin sorunları için asıl olanın karşılıklı konuşulabilmek olduğunu biliyoruz. Çünkü biz herkesin güven içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa etmek için buradayız. Temel amacımız herkesin insan onuruna yarışır iş, aş, huzur ve refah sahibi olduğu bir Türkiye'dir. Hedefimiz yatırımla, üretimle, ihracatla, bilek gücüyle, alın teriyle, akıl teriyle büyüyen, herkese fırsatlar sunan bir Türkiye'dir. Kimsenin şüphesi olmasın. Bu ülkede özgürlüklerin teminatı biziz. Kazanılmış tüm hakların güvencesi de biziz. Özgürlükler üzerindeki baskıyı da biz kaldıracağız. Değerli arkadaşlarım, vatandaşlarımızın Kazanmış olduğu her türlü hakkı sonuna kadar korunacaktır. İhtiyaç duyan vatandaşlarımızın almış olduğu sosyal destekler artacaktır. Vatandaşlarımız devletten talep eden durumdan kurtarılacaktır. Hak bazlı sosyal destek, sosyal yardım uygulaması DEVA Partisi döneminde başlayacaktır. Sosyal yardımlar, sosyal destekler vatandaşımızın hakkıdır. Zaten vatandaşlarımızdan toplanan vergilerle bu destekler sağlanmaktadır. Buralardan asla geri adım olmaz. Tam tersine bugünkü iktidarın bu ülkeyi düşürdüğü yoksulluktan biz bu ülkeyi kurtaracağız. Sosyal yardım, sosyal destek almak zorunda kalan vatandaşlarımızı çalışan ve kazanan, yüksek refah seviyesine ulaşan vatandaşlarımız olmaları için gayret göstereceğiz. Devletin destek vermek, sosyal yardım vermek durumunda olduğu vatandaşlarımızı kendi çalışan vatandaşlarımız haline getirmek için gayret göstereceğiz, çalışacağız. Hiç kimse mevcut refah seviyesinden tek bir adım dahi geri düşmeyecek. Tam tersine ülkemiz topyekün zenginleşecek. Biz ekonomik büyümeyi, kalkınmayı 3-5 kişiyi zenginleştirmekten bahsetmiyoruz. Büyüme deyince 3-5 kişinin zengin olmasından bahsetmiyoruz. Topyekün, toplum olarak zenginleşmekten bahsediyoruz. Ne diyorlar? Geçen sene %1.8 milli gelir arttı diyorlar. Büyüdük diyorlar. Ben esnafa soruyorum, gelirin arttı mı diyor. Hayır diyor. Çiftçiye soruyorum, gelirin arttı mı diye. Hayır diyor. İşçiye soruyorum, emekliye soruyorum, sabit gelirliye soruyorum, gelirin arttı mı diyorum. Hayır diyor. Peki nasıl oluyor da bu milli gelir artıyor? Demek ki eğer açıkladıkları rakamlar doğruysa birilerinin geliri artıyor da bu vatandaşın geliri artmıyor. Ha, açıkladıkları rakamının doğru olmadığında bütün bağımsız çalışmalar tespit ediyor. Bir ülkede çalışanların sayısı 3 milyon kişi düşmüş. Çalışanların toplam çalıştığı saat sayısı düşmüş. 2020 yılında herkes 2019'a göre daha az çalışmış. Nasıl oluyor da ekonomi büyüyor? Biri bunu bana anlatsın. Biri izah etsin. Değerli arkadaşlarım, böyle makyajlamayla, gerçekleri saptırarak, algıları yönetmeye çalışarak bu ülkenin sorunlarını çözemezsiniz. Bu ülkelerin sorunları ancak ve ancak dürüst ve işin ehli kadrolarla olur. Başka türlü mümkün değil. Bakın tekrar ediyorum. Bu ülkenin sorunları ancak dürüst ve işin ehli kadrolarla çözülür. Başka türlü mümkün değildir.
Değerli arkadaşlarım, partimiz kurulalı daha bir yıl bile olmadan Türkiye'nin dört bir köşesinde çok hızlı bir şekilde teşkilatlandık. Bugüne kadar 43 ilimizde kongrelerimizi tamamladık. 81 ilimizin tamamında il başkanlarımız görevinin başında. Şu anda ekranlardan hepsini tek tek görüyorsunuz. Yaklaşık 550 ilçemizde ilçe başkanlarımız görevlerinin başında. Ve 2020 yılı sonu itibariyle birinci olan kongremizi de tamamlayarak rekor bir hızla seçimlere girmek için gerekli teşkilat kriterlerini çok şükür yakaladık. Her birinizin olağanüstü özverili çalışmalarıyla sokak sokak, mahalle mahalle büyümeye devam ediyoruz. Ülkemizin her köşesine umut taşıyoruz. Gücümüzü aldığımız halkımızın arasından bir an bile ayrılmadan bunları yapıyoruz. İşte o yüzden değerli arkadaşlarım, bugün Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Ve bu ilki gerçekleştirirken de çelik gibi sağlam, birbirimize kenetlenmiş bir ekip olarak topyekün tüm teşkilatlarımıza birbirlerimize kenetlenip omuz omuza bu yolda hep beraber yürüyoruz. Birinci yılımızı hep beraber aynı anda bulunduğumuz şehirlerde sokağa çıkarak halkımızla kutluyoruz. Evet, bugün otel salonlarında şaşalı kuruluş yıl dönümü kutlamaları yapmıyoruz arkadaşlar. Hani yeni bir siyasi kültür dedik ya, kutlamamız da bunun parçası. Biz tüm gücümüzü halkımızdan, milletimizden alıyoruz. Bu yüzden şimdi hep beraber aynı anda sokağa çıkıyoruz. 81 şehirde, binlerce mahallede, on binlerce kişilik kadromuzla hep beraber çarşıda, sokakta halkımızın derdini dinleyeceğiz. Ve halkımıza devayı anlatacağız. Her zaman olduğu gibi yine sahada olacağız. Yine milletimizle birlikte yürüyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, Demokrasi ve Atılım Partisi bu halkın içinden doğmuş, bu milletin içinden oluşup yola çıkmış bir siyasi partidir. Demokrasi ve Atılım Partisi, Deva Partisi halkımızla sürekli iç içedir. Halkımızla Demokrasi ve Atılım Partisi'nin yürüdüğü yol aynı yoldur. Baktığımız yarınlar aynı yarınlardır. Çünkü arkadaşlarım, vakit demokrasi vakti. Vakit atılım vakti. Çünkü Deva Partisi tüm Türkiye'nin partisi ve biz tüm Türkiye ile birlikte Türkiye için hazırız. Deva Partisi bir yaşında, Umut bir yaşında. Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Umudun Partisi'nin birinci yılı tüm ülkemize kutlu olsun. Yolumuz açık olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun.